Evet arkadaşlar, böyle şeyi başladı mı? Hadi başlayalım. Şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Zıplıyoruz, zıplıyoruz ve kazanacağım arkadaşlar. Kaça kadar dediydiniz? 11'e kadar gelirsem, hatta 11'e bile geçersem dediniz. 11 geçersem kazanırım. Yani 100'e kadar gidiyor bu şey arkadaşlar. Bakar mısınız? Daha da güzel bu. Bir dakika. Kız bu ne kız? Zıplayamıyor mu? Ha, tamam. Bu arada gittikçe de zor oluyor. Oha. İnsanlara çok teşekkür ediyorum. Şurada bir insan dursun da bir geçeyim ya şurada. Oho, onlar geçti ve daha geçmiyor. Ah. Teşekkürler. Aa, 15'e gitmem lazım. Şu adamlar geçiyor, ben daha geçmedim de. Evet, teşekkürler bacı. <laughs> Teşekkürler. Arkadaşlar şu anlık daha 1000 tane kaldı sayılır. Bu arada yardımıma eksik kalıyorlar. Bakar mısınız? Şu kızı almak istiyorum. Alamıyorum çünkü biliyorsunuz oyun istemiyor almamızı. Ama ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Adamlar şöyle gelsin de üstlerini sırtlayayım da. Teşekkürler. Dur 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 durun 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 durun. Teşekkürler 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 teşekkürler. Benim YouTuber olduklarımı biliyorlar mı acaba? Teşekkürler dedim de 16'ya 17'ye gideceğim daha adamlar da. Ana oradan da gidebilirim işte.
Evet arkadaşlar. Sona yaklaştım. Bu arada bence zor oldu. Evet. İki kişi lazım. Tamam. Evet. Bir kişi, iki kişi, üç kere, beş kere, beş kere. Abla yardım et. Ne olursun. I'm a Barbie girl. Hello Barbie girl. Ama the team. Wow, kazandım. Teşekkürler oynadığın için. Teşekkürler. Teşekkürler. Affet 100'e kadar gitmiyor bu. Şimdi her şeyi de iniyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. İnmek benim tarzım. Zeyna vallahi ben kazanacağım he. Kızım bak ben gittim ben. Zeyna. Kazandım Zerda. Vallahi ben kazandım. Zerda kaybetti. Zerda kaybetti. O canıma da neyse Zerda. Kazandım ki ben kazandım. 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 Burada aynı şeyden değil ya. Arkadaşlar böyle de bildim işte. Oh my God. Burada Naruto Flash gibi olmuyor mu? <laughs> Hadi hadi yürü. Ulan düşeceğim ha. Yürü. Yürü. Ya yürüsene. Allah. Yürümedi, ne yapayım? Kevin vallahi abicim yürüyeceksin yoksa vallahi. Evet, şu an sakince gidiyoruz arkadaşlar. Oh my God. Ay, sinirlenince ben. Sinirlenince benim sıfat. Uy, tamam, tamam. Bismillah, bismillah geçtim. Aşağı. Uşa. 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 Yes. Yes.
Sus kız.
Yürü yürü.
Neyse. Süsmem lazım. Bir şey annem telefonla konuşuyor. Allah'ım belası. İnadıma gideceğim az. İnadıma, inadıma. İnadıma geçeceğim arkadaşlar. Ben gördünüz, inadıma geçtim. Ama bir gün. Ay. Ama bir gün. Delireceğim ya. Arkadaşlar şöyle ucuna gelip atlayacaksınmışsınız. Şuradan şuraya insan nasıl atlar acaba? Yani tamam anladım, şuradan şöyle atlıyorsunuz. Ama insan şuradan şuraya nasıl atlasın? Aman var bir gör. Hanım marina. You can waste stop and waste time. You can burn. Dırı dı dı dın dın dın. Dırı dı dı dın dın dın. Kim kazandı? Ben. Kim mi kazanmış arkadaşlar bakın. Ne bakıyorum işte kazanmış. Barbie girl and Marina, like master. Ben küçük oldum ne bakıyorlar. Bu. Bu kazandım. Sakince. Şu tarafta daha iyidir.
Sakince geçiyoruz burada. ASMR videosu yapacağım birazdan. Şimdi yapıyorum. Geçemedim. Yes, kazandım. <clears throat> Bence kazandım. Burada lazerler. Barbie girl. Kolaymış. Evet arkadaşlar, gene sonuna geldim bunun da. Arkadaşlar böyle ben zıplamayın, tamam. Şöyle şunu, şöyle şurayı da gelin. <coughs> Şuraya gelin bakın. Kız karşımdaki kız geliyor. Arkadaşlar hemen yakalıyorlar bizi. Ama bir gür. Allah o kızdan bir delir olacağım. ASMR videosu çekin dedim Allah oyunumda. Gel kız al hadi. Anladın mı? Ana kız. Arkadaşlar gitmiyor. Hayır, her şey yerden başlayacağım. Onun da bir gün. Neyse arkadaşlar, bir de bu oyundan bir şey daha yapmak istiyordum ve onu yapacağım. Evet, spray. Spray paint. Şimdi de ne yapacağım biliyor musunuz?
Bekliyoruz. Beklerken bir abone ol. Ay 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 ay, Cristiano Ronaldo. Ya kamera hemen Saçımı kaşıyorum, çek. Ay tamam, açılmış. İnek. Öldüm, inek dedim. Boş verin, şöyle oldu ya kameram. Boş verin. Oyun oynuyorum ben sonuçta. Evet arkadaşlar, şimdi de hayır şimdi değil. Ukrayna'yı yapayım dediniz ama Ukrayna'yı sevmediğim için gene de ben Ukrayna ve şey yapacağım. Ukrayna ve Türkiye ve Ukrayna ve Türkiye yapacağım sadece. Hemen gidiyorum. Şöyle. Zaten baktıysanız insanlar azıcık onları da yapmak istemişler. Evet, tam şu yerde <coughs> boş. Önce sarımızı alıyoruz şöyle. Ya abicim git şuradan ya. Biz burada şey yapıyoruz, adam geliyor bizi sinir ediyor. Vallahi ya. Böyle yapanlar var bir de. Hadi hadi git şuradan, git lan. Beni takip ediyor bir de. Resmimi görmek için. Abicim bak, tuvalete gidiyorum, gel benimle. Neyse, şurayı boş gördüm. Hemen onu yapmak istedim. De bu arada nefis yemek tarifleri. <laughs> Tabii ki de ben bakıyorum. Nefis yemek, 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 yemek. Allah seni. Ben yapmadım değil mi? Gene o adamsa ben onu öldürürüm. Bırakıyoruz. Kız bırak bir. O adamı sana öldüreceğim. Boş bir yere.
Ben ne yapayım? Deminden beri herkes gelip gidiyor. Ben de hemen şöyle yapacağım. Allah! Gene geliyorlar. Bunlar varken ben burada bir şey de yapamam. Bunlardan korktuğumdan değil arkadaşlar. Her şeyi bozuyorlar. Yani bende de özel şey yok biliyorsunuz. Premiumum da yok ki yapayım yani bir güzel şey. Premium'u boş ver. Kendi kendime böyle güzel bir RP yapayım diyeyim. Herkes gelir. Bu arada RP'lerim çok kötü oluyor. Biliyorum. Maviyi alalım. <laughs> Gene bozdular. Boyunu şöyle büyütelim de. Hayır hayır. Arkadaşlar. Ya. Ana kız burada nasıl güzel boşalttı. Ben burada Kore'yi de yaparım. Her yeri yaparım Allah. Pardon? Pardon? C'est devenu macho. Ouais. Ok. On a perdu des kilos. <laughs> <laughs> C'est nous qui perdons des kilos en fait. Vous êtes toujours en bus. C'est votre premier jour. That my bitch, that my bitch, hey, that my bitch, that my bitch, hey, that my bitch. Vallahi arkadaşlar ben şöyle azıcık daha büyük yapmak istedim. Ondan azıcık büyük yaptım. That my bitch, that my bitch. Allocation familiale.
Aa, azıcık şey oldu, neyse. Şimdi gidelim bakalım ne yazarlar. Birisi gitti. Hey bitch. Love Rusya. Bakalım arkadaşlar. Öyle. Çok tatlı. Oh no. Ukrayna'yı yapmışlar zaten. Bu da bir tek ben yapabilirim. Ben buralara saklıyorum arkadaşlar. Bu da bir tek benim yapabilirim. Arkadaşlar tamam, ben de seviyorum ama ben yapabilirim bir tek. Burada YouTuber benim, anladınız. Ama benim. Ben yapabilirim. Tamam. Nerede benim Ukrayna'm? Ah. Arkadaşlar, Ukrayna'yı sevmeyenleri görüyoruz direkt. Kadın yani çok kötü. Bakar mısınız? Ukrayna'yı boyadı. Asıl ki Ukrayna çok kötü bir şeydi. Wow. Şöyle. That bad bilgi.
No, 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 no. I barely met you baby. Zaten başlıyorlar, bakar mısınız? Bakar mısınız? Nereye çizim, nereye çıkıyor arkadaşlar? Telefonum çok kırıldı, bakar mısınız? <laughs> Yapardım, kusura bakma Türkiye. Telefonum bile gülüyor bundan. Oğlum kız çıkmıyor. Çıkmadı da. Evet arkadaşlar, Ukrayna'ma bakar mısınız? Ukrayna'ya ne yaptım? Bakalım aynısını. Kırmızıyı getir bana. Ha, bana kocayı ver. Liar. Bakın, bakın, bakın. Neymiş bu, neymiş bu, neymiş bu? Görmüyorum ki neymiş. Düşürdüm. Anlamadım. Gitti.
Hep ben yaptım. Bakın. P R B P R. Buradaydı o şey. Bu yuvanın yakınlarındaymış. Vay! Neyi sen yaptın? O yer burada değil galiba.
Ettikten sonra uyanmadım. Alter. Bonjour. Come on.